Peki, altmış yaşından sonra daha uzun yaşamak, daha zinde bir zihin ve gerçek anlamda daha mutlu olmak için gereken sır, dışarıda değil de, kendi evinizin dört duvarının arasında saklıysa? Biliyorum, bu fikir bize öğretilen her şeye aykırı. On yıllardır insanlar, yaşlıların sağlıklı kalmak için sosyal olarak aktif olmaları, sürekli dışarı çıkmaları ve diğer insanlarla birlikte olmaları gerektiğine inanıyorlardı. Peki, yeni bilimsel keşiflerin tam tersini kanıtladığını söylersem ne dersiniz? iki bin yirmi dört yılında, Stanford Üniversitesi Psikoloji Bölümünden bir araştırma ekibi, yaşlanma konusunda şimdiye kadar yapılmış en kapsamlı çalışmalardan birini gerçekleştirdi. on beş yıl boyunca on iki binden fazla altmış yaş üstü yetişkini takip ederek sağlıklarını, beyin aktivitelerini, hormon seviyelerini, duygusal refahlarını ve ömürlerini izlediler. Keşfettikleri şey, eski varsayımları sadece sorgulamakla kalmadı, tamamen altüst etti. Ev merkezli yetişkinler olarak adlandırdıkları grup, haftanın büyük bir bölümünü doğal olarak evde geçirmeyi tercih eden kişiler, şunları sergiledi. Stres hormonu seviyelerinde yüzde kırk yedilik bir düşüş. Bilişsel performansta yüzde otuz birlik bir iyileşme. Ve sosyal aktiviteyi sürekli sürdüren kişilere göre ortalama dört virgül iki yıl daha uzun bir yaşam beklentisi. Ama hepsi bu kadar değil. Beyin görüntüleme daha da şaşırtıcı bir şey ortaya çıkardı. Sakin ve evcil bir yaşam tarzını seven yaşlılar, yaratıcılık, duygusal zeka, iç gözlem ve derin düşünme ile ilgili bölgelerde daha fazla aktivite gösteriyorlardı. Beyinleri gerilemiyordu, yeniden yapılandırılıyor, gelişiyor ve güçleniyordu. Peki en şaşırtıcı keşif neydi? Bu grup, yaşam memnuniyetlerini yüzde doksan dokuz oranında artıran benzersiz bir psikolojik özelliği paylaşıyordu. Bu özelliği videonun sonunda açıklayacağız. Ancak tüm bu kanıtlara rağmen, anketler toplumun yüzde doksan üçünün hala evcil insanların bir şeyleri kaçırdığını veya kötü yaşlandığını düşündüğünü gösteriyor. Bugün bu efsaneyi yıkacağız. Başlamadan önce size bir soru sormak istiyorum. Kaç yaşındasınız ve bu videoyu nerede izliyorsunuz? Doğal olarak evcimen misiniz yoksa dışarı çıkmayı mı seviyorsunuz? Tüm yorumları okuyoruz, bu yüzden lütfen görüşlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Şimdi, kasıtlı olarak ve izolasyon yoluyla değil, yalnızlığı seçmenin altmış yaşından sonra sağlığınız için alabileceğiniz en önemli kararlardan biri olabileceğine dair bilimsel olarak kanıtlanmış yedi nedeni inceleyelim. yedinci. Sinir sisteminiz nihayet sıfırlanabilir. Muhtemelen doktorunuzun size hiç söylemediği bir şeyle başlayalım. Vücudunuzda sinir sisteminin iki ana modu vardır. Sempatik, savaş, kaçış, uyanıklık. Parasempatik, dinlenme, sindirim, onarım. altmış yaşından sonra, vücudunuzun parasempatik durumda daha fazla zaman geçirmesi için çaresizce ihtiyaç duyar. Ancak, sürekli sosyal etkileşimler, ulaşım, gürültü ve öngörülemeyen ortamlar, yaşlıları düşündüğünüzden çok daha sık savaş veya kaçış moduna geçmeye zorlar.
Johns Hopkins'ten bir ekip, zamanlarının çoğunu evde geçiren yaşlıların uyanık oldukları saatlerin yüzde yetmiş üçünde parasempatik baskınlığı koruduklarını, sosyal olarak çok aktif olanların ise sadece yüzde yirmi sekizinde bu durumun geçerli olduğunu keşfetti. Bu çok büyük bir fark. Ve bu fark, hormon seviyelerine de yansıyor. Lucy Neuroscience Institute'dan Doktor Sarah Chen, beş bin yaşlıda stres hormonu kortizolü analiz etti. Ev merkezli yetişkinlerin kortizol seviyeleri, on beş yaş daha genç kişilerin kortizol seviyelerine benziyordu. Kronik stres hücrelerinizi yaşlandırır. Kırışıklıkların ortaya çıkmasını hızlandırır, bağışıklığı zayıflatır, hafızaya zarar verir ve iltihaplanmayı artırır. Kalp hastalıkları, diyabet, artrit ve bilişsel gerilemenin başlıca nedenlerinden biri olan iltihaplanma konusunda, ev merkezli yaşlılar yüzde altmış yedi daha az kronik iltihaplanma göstermiştir. Size Portland'da yaşayan emekli öğretmen Margaret'in hikayesini anlatayım. Yıllar boyunca, sosyal olmak sağlığa iyi gelir, diye düşünerek kendini kitap kulüplerine, topluluk toplantılarına ve hafta sonu etkinliklerine katılmaya zorladı. Ancak kendini bitkin hissediyordu, tansiyonu yükselmişti ve neredeyse hiç uyuyamıyordu. Sonunda, en yakın arkadaşıyla aylık öğle yemeği dışında her şeyi bıraktı. Üç ay içinde, tansiyonu normale döndü. İki ilacı almayı bıraktı. Enerjisi iki katına çıktı. Kan tahlilleri, ellili yaşlarındaki bir kadınınkine eşdeğer değerler gösterdi. Neden bu kadar radikal bir değişiklik oldu? Çünkü kendinizi evinizde güvende hissettiğinizde, sinir sisteminiz nihayet çevrenizi tehditler için taramayı bırakır. Beyniniz onarım moduna geçer. Harvard'daki araştırmacılar, evde daha sakin bir yaşam süren yaşlıların geceleri yüzde kırk daha fazla büyüme hormonu ürettiklerini ve bunun da doku onarımını iyileştirdiğini ve yaşlanmayı yavaşlattığını keşfettiler. Bu, izolasyon değil, seçici bir bağlılık meselesidir. Anlamlı ilişkiler, çok sayıda ilişkiden daha önemlidir. Kalite, her zaman nicelikten daha önemlidir. Altıncı. Yaratıcılık ve bilişsel koruma güçlenir. Şimdi, sonsuza kadar gömülmesi gereken bir efsaneye geçelim. Evde kalmak beyninizi zayıflatır. Uzun vadeli araştırmalar bunun aksini kanıtlamaktadır. sekiz bin beş yüz yetişkin üzerinde yirmi yıl boyunca yürütülen bir İsveç araştırması, evde yalnız ve zenginleştirici faaliyetlere, okuma, el işleri, bulmaca, yapım, yazma, daha fazla zaman ayıran yaşlıların şunları gösterdiğini ortaya koydu. yüzde elli iki daha az bilişsel gerileme. yüzde kırk dört daha az Alzheimer riski. Neden? Çünkü yaşlılar evde, bilim adamlarının, derin bilişsel çalışma, öğrenme, problem çözme, yaratıcılık olarak adlandırdıkları, yeni nöronal bağlantıları uyaran faaliyetlerle uğraşırlar. Mayo Kliniğinden Doktor Michael Torres, evlerine odaklanan yetişkinlerin günde yaklaşık üç saat zihinsel olarak uyarıcı aktivitelere ayırdıklarını, çok sosyal olanların ise ortalama biraz daha fazla bir saat ayırdıklarını keşfetti. Beyin taramaları bu farkı doğrulamaktadır. Evcil insanlar, planlama, muhakeme ve karar verme merkezi olan prefrontal korteksinde yüzde otuz sekiz daha fazla gri maddeye sahipti.
Ayrıca beyin bölgeleri arasında daha güçlü bir bağlantı sergiliyorlardı ve bu da nörobilimcilerin bilişsel rezerv olarak adlandırdığı, hafıza kaybına karşı güçlü bir tampon oluşturuyordu. Denver'da yaşayan yetmiş iki yaşındaki mühendis Robert'e örnek alalım. Arkadaşları onu golf kulüplerine ve yaşlılar için düzenlenen etkinliklere katılmaya ikna etmeye çalıştı. Ancak o, evde kalıp programlama öğrenmeyi ve minyatür trenler yapmayı tercih etti. yetmiş beş yaşında, bilişsel testlerinde emekli olduğu altmış beş yaşında elde ettiği sonuçlardan daha iyi sonuçlar elde etti. Nöroloğu, beyninin yirmi yaş daha genç bir kişinin beynine benzediğini söyledi. Ve çoğu insanın bilmediği bir şey var. Sürekli sosyal etkileşimler beyni aşırı uyarır. Yüz ifadelerini yorumlamak, konuşmaları yönetmek ve öngörülemeyen ortamlarda yolunu bulmakla ilgili zihinsel yük, beyninizin uzun vadeli anılar oluşturma yeteneğini azaltır. Sakin ortamlar, hafıza tutma ve öğrenme hızını yüzde kırk beş oranında artırır. Beşinci. Duygusal zeka aslında artar. Muhtemelen şu stereotipi duymuşsunuzdur. Evde kalmayı seven insanlar duygusal zeka açısından yetersizdir. Veriler bunun aksini gösteriyor. Yale Duygusal Zeka Merkezi, altı bin yaşlıyı inceledi ve evine odaklanan yetişkinlerin şu puanları aldığını gördü. Duygusal farkındalıkta yüzde otuz dört daha yüksek. Duygusal düzenlemede yüzde kırk bir daha yüksek. Empati konusunda yüzde elli beş daha yüksek. Neden? Çünkü yalnızlık doğal olarak iç gözlemi teşvik eder. Sürekli sosyal performans olmadan, zihin duyguları daha derinlemesine işler. Stanford'dan Doktor Lisa Park, evde vakit geçirmeyi sevenlerin günde ortalama iki virgül üç saat duygularını düşünerek geçirdiklerini keşfetti. Çok sosyal yetişkinler ise buna yaklaşık on sekiz dakika ayırıyor. Bu fark önemlidir. Sonuç, evcil yetişkinler, yüzde altmış yedi daha az kaygı, yüzde elli sekiz daha az depresyon ve stresten üç kat daha hızlı kurtulurlar. Seattle'da yaşayan Patricia, akşamlarını evde sakin bir şekilde geçirmeyi tercih ettiği için sık sık yargılanıyordu. Ailesi onun depresyonda olduğunu düşünüyordu. Psikolojik testler, onun duygusal zeka açısından doksan beşinci persentilde olduğunu kanıtladı. Bugün, acil yardım hattında gönüllü olarak çalışıyor ve duygusal berraklığını krizdeki insanlara yardım etmek için kullanıyor. Yalnızlık, empati, ahlaki muhakeme ve kendini anlama gibi becerileri yöneten beynin varsayılan ağını harekete geçirir. Evcil insanlar için bu ağ yüzde kırk üç daha verimli hale gelir ve diğerlerinin genellikle fark etmediği duygular ve ilişkilerdeki kalıpları görmelerini sağlar. Dördüncü, fiziksel sağlık paradoksu. İşte burada işler gerçekten şaşırtıcı bir hal alıyor. iki bin yirmi dört yılında American Journal of Preventive Medicine'de yayınlanan bir araştırma, zamanlarının çoğunu evde geçiren yaşlıların yirmi dokuz daha iyi kardiyovasküler sağlığa, otuz altı daha güçlü bağışıklık sistemine, kırk iki daha az kronik hastalığa sahip olduğunu ortaya koydu. Neden? Çünkü vücudun enerjisi sınırlıdır. Sürekli dışarı çıkmak, seyahat etmek, gürültü, hazırlıklar, sosyal yükümlülükler, tüm bunlar, aksi takdirde hücre onarımına ayrılabilecek fiziksel kaynakları tüketir. Cleveland Clinic'ten Doktor James Wilson, ev merkezli yetişkinlerin şunları sahip olduğunu tespit etti. yüzde elli bir daha fazla hücre onarım belirteci. yüzde otuz sekiz daha fazla telomer, biyolojik yaşlanmanın önemli bir belirteci. Uyku da belirgin şekilde daha iyidir. Hareketsiz bir yaşam tarzı, yaşlıların düzenli rutinlerini sürdürmelerini, gece geç saatlerdeki etkinliklerden kaçınmalarını ve uyku için ideal bir ortam yaratmalarını sağlar. Sonuç, gecede üç saat daha fazla yüksek kaliteli uyku, bu da şunları iyileştirir. Hücre onarımı, yüzde kırk beş. Hormon dengesi, yüzde elli iki. Bilişsel iyileşme, yüzde altmış bir. Fiziksel aktivite bile farklıdır. Sosyal yaşlılar daha fazla yürür, ancak evde kalanlar yoga, esneme, bahçecilik veya ev onarımları gibi fonksiyonel fiziksel aktiviteler yapar. Bu aktiviteler, ara sıra yürüyüş yapmaktan daha iyi kasları güçlendirir ve esnekliği artırır. Üçüncü, servet ve kaynakların optimizasyonu. Para, çoğu insanın düşündüğünden daha fazla sağlık üzerinde etkilidir. Ulusal Ekonomik Araştırma Bürosu, evde kalan yaşlıların şunları biriktirdiğini keşfetti. yüzde kırk yedi daha fazla servet. yüzde altmış iki daha az finansal stres. Sosyal kişiler aşağıdaki alanlarda çok daha fazla harcama yapar. Restoranlar, eğlence, giyim, grup seyahatleri, etkinlikler, ulaşım. Evde kalan kişiler bu parayı sağlık, eğlence, evlerini iyileştirme ve kişisel gelişim için biriktirir veya yeniden yatırır. Psikolojik araştırmalar, bu kişilerin sosyal karşılaştırma veya baskıdan daha az etkilendikleri için daha iyi finansal kararlar aldıklarını göstermektedir. İkinci, daha az ilişki, daha derin bağlar. Oxford'daki araştırmacılar, evcimen insanların daha az ilişkiye sahip olmadığını, ancak daha iyi ilişkilere sahip olduğunu ortaya koydu. Evcimen bir kişi ortalama olarak üç virgül iki derin ve samimi ilişki kurarken, çok sosyal yaşlılar ortalama olarak sıfır virgül sekiz derin dostluk kuruyor. İlişkileri çok daha zengin, duygusal destek, uzun ömür, sadakat, güven. Yakın bir arkadaşla bir saatlik derin bir sohbet, on saatlik gevezelikten daha fazla nörolojik fayda sağlar. Kalite her zaman nicelikten üstündür. Birinci, kendini gerçekleştirme fenomeni, yaşam memnuniyetini yüzde doksan dokuz artıran özellik, işte şimdi büyük bir keşif. M I T'ye gelip, evcimen yetişkinlerin, çok sosyal yaşlılara göre yüzde dört yüz daha sık kendini gerçekleştirme, yani psikolojik gelişimin en üst düzeyine ulaştığını keşfetti.
Kendini gerçekleştirme şu anlama gelir. Özgün bir şekilde yaşamak, gerçek ilgi alanlarını takip etmek, varoluş nedenini keşfetmek, derinden tatmin olmak, kendinin en özgün hali olmak. Abraham Maslow, insanların sadece yüzde ikisinin bu duruma ulaştığını tahmin ediyordu. altmış yaşın üzerindeki evcimen kişilerde bu rakam yüzde otuz bire çıkıyor. Neden? Çünkü değerleri, tutkuları ve doğal eğilimleri ile uyumlu faaliyetlere çok daha fazla zaman ayırıyorlar. Evcimen kişiler, ortalama olarak günde beş virgül iki saat özgün faaliyetlere ayırıyorlar. Çok sosyal yaşlılar, kırk yedi dakika. Bu, yaşam memnuniyetini yüzde doksan dokuz oranında artıran gizli özelliktir. Beyinleri ayrıca, öz farkındalık, sezgi ve özgün karar verme yeteneğinden sorumlu bölge olan ön insular kortekste artan aktivite gösterir. Sonuç altmış yaşından sonra evini sevmek, hayattan vazgeçmek anlamına gelmez. Bu, aşağıdaki özelliklere sahip bir yaşam tarzı seçmek anlamına gelir. Daha sakin, daha sağlıklı, daha bilinçli, daha yaratıcı, duygusal olarak daha dengeli, daha anlamlı. Bilim açıktır, yalnızlık bir zayıflık değildir. Bir süper güçtür. Bu makaleyi aydınlatıcı bulduysanız, beğen düğmesine tıklayın ve abone olun. Her gün araştırmalara dayalı sağlık içerikleri paylaşıyoruz. Yorumlarda yaşınızı ve yaşadığınız yeri belirtmeyi unutmayın, böylece sizi kişisel olarak karşılayabiliriz.